Evet. Annerim Gül 4 çocuğuyla birlikte Hatay'da depreme yakalandı ve yıkılan evlerinden son anda komşuları tarafından kurtarıldı. Şimdi Edirne'ye geldiler ve bir arkadaşının evinde barınıyorlar, burada yaşıyorlar. Tabii çocuklarıyla birlikte Annerem güvenilir bir yere geçmek ve orada hayata tutunmak istiyor. Çocukların arasında Mutiya, 7 yaşındaki Mutiya Gül ise bir piyanosu vardı ve o piyanosu kırıldı. Onun da en çok istediği tekrar o kırılan piyanosuna kavuşmak.
Evet, Hatay geldim.
Hı hı.
Bak ben Türkçe az yani ama Hatay geldim.
Tamam.
Deprem çok kötü. Benim ev nasıl kırdı yani, yıkıldı tabii.
Yıkıldı mı?
Ben çok üzüldüm valla. Ağlıyor. Niye? Yani benim evi çok seviyor. Yani ben yaşadım, hepsi mutlu yani.
Evet. Mutlu bir yaşamınız vardı.
Evet, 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 çok güzel.
Yıkıldı mı eviniz? Siz nasıl kurtuldunuz?
Valla bir deprem, birinci deprem ev yani salonda oturuyor.
Evet.
Dua, tabii dua Allah'ım. Sonra ikinci deprem çok daha çok kötü ama benim komşu çok sağ ol, teşekkür ederim Emrah Zincir.
Hı hı.
E,
Komşu mu kurtardı?
komşu evet, ikinci deprem, ikinci deprem tabii.
İkinci depremde mi çıktınız?
Yani
Siz canınızı son anda mı kurtardınız?
hı?
Son anda mı kurtuldunuz?
Evet, son yani ikinci deprem.
Yani
Çocuklar çok üzüldüm.
hı hı.
Korkuyor. Şimdi yok. Belki belki bir yıl, 3 ay bilmiyor yani ama şimdi burada yani.
İleride. Ama dönmeyi düşünüyorsun yine.
İçin çocuk. Evet, dolap, elbise dolap ya çektin, kırdı.
Piyanoyu.
Piyano, evet.
Kim aldı o piyanoyu?
Benim aile doğum günü. Ben 12 Nisan doğum günü Mimoş ama gitti ben Şam'da benim aile aldım.
Suriye'den geldi.
Suriye evet, doğum günü için.
Doğum günü için almış.
Evet. Gel bu tarafa.
Yani bak. Tamam. Devam şimdi. Bu güzel bu. Ne
Ben o sırada uyuyordum. Ablamın çığlığından ben uyandım.
Hı hı.
Sonra ben ablama dedim ki niye beni uyandırıyorsun? Sonra ben de anladım deprem oluyormuş. Sonra annem de çığlıkla geldi. Mahmut da annemin arkasından geldi. Orada benim ayıcıklarım, Barbie'lerim ve dolabı vardı. Bir de piyanom. Ben piyanomu asıl çok seviyordum oyuncaklarımdan.
En sevdiğin oyuncak piyano muydu?
Evet.
Kim almıştı onu sana?
Annem doğum günümde.
Doğum günü hediyesi miydi?
Evet.
Sen onu çalıyordun sanırım. Öğrenmiş miydin biraz? Çalıyor muydun? Piyano.
Evet, biraz öğrenmiştim.
Evet. Çok mu özledin piyano?
Evet.
İster misin yine bir piyano?
İsterim.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Birinci piyanocu.
İyi bir piyanist olmak istiyorsun.
Evet.
لا bırak.
Kaç mı?
Böyle
Kendisi yapacaktı ama söylemedi.
Böyle.
Köye gittik. Orada da depremler oluyor. İlk gün ben korkmuştum. Çadırda yatıyorduk. Serada. Çok üşüyordum. Üstümüzü değiştirdik. Sonra kaldık orada işte. Depremler oluyordu. Küçük küçük mesela 2 nokta 3 nokta gibi. Yani ben oradan gidene kadar alışmıştım böyle. Orada hayata alışmıştım. Çok güzeldi.
Korkmuyor muydun?
Korkmuyordum artık. Orada ama bir ikinci deprem olmadan önce 4 nokta 3 noktalar gibi oluyorlardı. Çok oluyordu. Ben onlara alışmıştım. Köyde olduğumuz için çok alışmıştım. Şu an korkmuyorum. Edirne'de korkmuyorum.
Yes, Baba.
İş yerinde vardı.
Eating sugar, no Baba.
Ha. E burada yine yaparsın.
Tolling kid, tolling klein, no Papa.
Ha.